Çocuk cinayetleri politiktir.
İktidarın aile politikaları, cezasızlık politikaları bu ülkeyi kadın mezarlığına, çocuk mezarlığına çevirdi. Tartışmayı açtıkları istismar affı yasası, küçüğün rızası var söylemleri ve araştırmaktan imtina ettikleri Ensar Vakfı vakası, Narin'in ve birçok çocuğun ölümüne giden köşe taşlarını döşedi. Cezasızlıktan beslenen erkek şiddeti durdurak bilmeden kadın ve çocukları katletmeye ve kaybetmeye devam ediyor. Her güne yeni bir kadın cinayetiyle, çocuk istismarı haberiyle uyanıyorsak bunun sorumlusu ailenin güçlenmesini kadınların, çocukların canından daha değerli gören bakanlıktır. İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede fesheden iktidardır. Cezasızlıkla katilleri cesaretlendiren erkek yargıdır. altı bin iki yüz seksen dördü hedef gösterenlerdir. yirmi beş Kasım'a giderken yapısal olan bu şiddeti ifşa etmek için sokaklarda olacağız. Faillerden hesap soracağız. Hayatını çaldığınız, hayatını kararttığınız her bir çocuğun, her bir kadının hesabını soracağız. Birbirimiz için, hayatlarımız için, yaşamak için ellerimizi birleştirerek mücadeleyi büyütüyoruz.
Öfkeliyiz, isyandayız. Biz Narin Güran cinayetinin peşini bırakmayacağız. Katledilen çocukların sorumlularının peşini bırakmayacağız. Kaybedilen çocukların sorumlularının peşini bırakmayacağız ve gerçek adalet sağlanana kadar adliye koridorlarında, sokaklarda, ülkenin dört bir yanında mücadelemize çocuklar yaşasın diye, kadınlar yaşasın diye devam ettireceğiz. Tekrardan hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Katledilen çocuklar isyanımızdır. Katledilen çocuklar isyanımızdır.